Tek hece. Yokluğun kimliği. Yokluğun kimliğim yüzüme vurur. Aşkı bilmeyenin diline düştüm. Hayat bir yerlere atıp savurur. Zalim hasretlerin eline düştüm. Kalbimin sevgine yok mu hürmeti? Sunar hep durmadan zehir şerbeti. Gönlüme yaşattın asıl gurbeti. Sensiz bir ülkenin iline düştüm. Kirpik can yongası bakışın nefes. Kirpiğin pranga bakışın kafes. Gönül tufanında Nuh oldu Yafes. Yağmur gözlerinin seline düştüm. Çöktükçe içime aşkın tortusu, çektikçe içime bitmez korkusu. Gizlince başladı vuslat türküsü, dertli dertli çalan teline düştüm. Sır değil özlemden her gün öldüğüm, sarmadığım kollar şimdi kördüğüm. Tatmadığım dertler senden gördüğüm, acıların bile eline düştüm. Sensizlikte yine seni yaşadım, seni ekti biçti gönül hasadım. Ben ölürcesine sana susadım. Mecnun'un aşkının çölüne düştüm. Aşkının çölüne düştüm. Tek hece.